Evet, herkese yeniden merhabalar. Bir süredir maalesef yoktuk. Ee, benim hafif taşınma e, telaşım Ankara'ya, ODTÜ'ye e, taşınma telaşım. Alpa'nın da işte derslerle alakalı bazı yoğunlukları sebebiyle bir süredir kanalı maalesef boşlamıştık. Bunun da farkındayız. Ee, artık yavaş yavaş ben yerleşmeye başladım. Ankara'daki üçüncü günüm ve çok güzel bir vlogla karşınızdayım. Ee, Keçiörengücü Kocaelispor maçına gideceğim. Yani sadece futbol gurmelerinin vaktini harcayıp gideceği bir maç. Ama Ankara'da öğlen bir buçukta herhalde yapılacak daha iyi aktivite yoktur diye düşünüyorum. Ee, birazdan maça geçeceğiz ve bunu da şunu da söyleyeyim sizlere. Olabildiğince Ankara'da maçlara gitmeye çalışacağım. Ankara Gücü olsun, Ankara Spor olsun, Gençler Birliği olsun, Keçiörengücü olsun. Elimden ne geliyorsa e, bütün maçlara gitmeye çalışacağım. Ankara biliyorsunuz soğuk. E, ben de soğuğa da alışmaya çalışıyorum bu arada. Yani hani böyle gündüz hoodie ile çıkıyorsunuz abi. Akşam bir bakıyorsun donuyorsun. O yüzden şöyle kendi reklamımızı da yapalım. Hoodie gerçekten çok iyi bir hoodie. E, Arketilere de buradan tekrardan bir kere daha teşekkür edelim. E, ben şimdi çok bilmiyorum buraları. E, ailem de daha dönmediler. O yüzden önce onlarla bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra e, Keçiören Stadı'na e, değişik bir şekilde yol alacağız. Çünkü tam şehrin içerisinde de değil yani. ODTÜ'ye de inanılmaz yakın değil. Ama gerçi Ankara'da trafik diye bir şey olmadığı için İstanbul'a nazaran diyeyim en azından. <laughs> Sonuçta ben bir İstanbul'da olduğum için e, gün yirmi dört saatin on yedi saati falan trafikte geçiyor. E, ama tabii Ankara'da böyle bir şey olmadığı için biz kolayca maça gideceğiz. Allah heyecanlıyım bakalım. Uzun süre sonra farklı bir stada gideceğim. Farklı bir şehirdeki bir stada gideceğim. Artık vlog turlarımıza başlayalım. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Şu anda stada yavaş yavaş yürüyorum. Vallahi ilk defa geliyorum stada ama gerçekten Çok güzel beklentilerim var. Şehrin içindeki statları gerçekten inanılmaz özlemişim ya, o kesin. Ee, şimdi artık giriyoruz stada. Hadi bakalım. Evet, şu anda girdim içeriye. Gerçekten futbola çok hazır. Evet, maç önünde Keçiören seyircisi Kocaelispor'a karşı baskıya başladı. Allah, genel olarak dolu bir tribün var. Yani sol taraftaki kaleyi birazcık zor izleyeceğiz ama bayağı güzel bir atmosfer bizleri bekliyor. Vallahi bir kaç dakika? üç dakika oldu. Ama tribün mükemmel. Maç çok iyi başladı. İnşallah böyle devam eder. Evet. Maç bitti. Vallahi tam bir T F F birincilik maçıydı. Keçiörengücü ilk yarıda daha fazla fırsat buldu ama fırsatlarını değerlendiremedi ve takım yoruldu. İkinci yarıda Mustafa Reşit Akçay ve Kocaeli'nin tecrübeli futbolcuları bence biraz da şanslı ama e, fırsatları da iyi değerlendirerek galibiyete ulaştı. Maçta bir ara karıştı ortalık. Onu da zaten çekebildiğim kadarını çektim. Şimdi Ee, şimdi artık yavaş yavaş Ankara'ya, yani odaya, eve dönme vakti. Bakalım Keçiören'den nasıl döneceğim. Tabii burada birilerine bir şeyler sormam gerekiyor sanırım. Evet, e, şu anda yürüyorum. Bir dört beş dakika sonra herhalde sanırım e, metroya varacağım. Sedat abiye çok teşekkür ederim. Ben orada hani metroya nasıl giderim diye sordum. Orada bana sağ olsun yardım etti. Gel kardeşim ben de o tarafa gidiyorum dedi. Sağ olsun tarif etti. Keçiörengücü e, maçından sonra tanıştık kendisiyle. Ona da tekrardan ben burada teş- ona da buradan teşekkür edeyim. Vallahi şimdi yavaş yavaş metro, aktarma, metro, aktarma yapa yapa gideceğiz herhalde. Beşevler'e gidiyorum şu anda. Yani maç için zaten yani Türk T F F birinci Lig'deki maçlara gitmek istiyorsanız ya da o maçlar hakkında fikir sahibi olmak istiyorsanız, yani çok fazla iyi oyun, futbol beklentisine sahip değilsiniz. Maksat maç olsun, maksat eğlence olsun kafasıyla ben genelde gidiyorum. Hani şimdi de güzel valla, karşıdan karşıya geçiyorum. Birazdan metroya bineceğim. Metroda görüşürüz. Evet, şu anda metroya gidiyorum ama neredeyim ben? Ha, A K M durağında ineceğim sanırım. Aktarma yapacağım için Anka kart henüz almadım ama bir yerde kart almam gerekiyor. Umarım en kısa zamanda alırım. Çünkü Ankara'da e, yaşayacağım yani. <laughs> Ulaşım bir şey önemli olacak. Bu arada yorumlarda e, Ankara ile alakalı işte boş zamanlarında şunu yap, şu maça git falan tarzında yorumlar yazarsanız elimden geldiği kadar değerlendirmeye de çalışacağım. Yani bu hafta Keçiörengücü maçı oldu. Ertesi hafta bir İstanbul'a geleceğim. Ondan sonra sanıyorum Gençler Birliği, Ankaragücü maçlarına falan da gideceğim. Olabildiğince vloglarla e, kanalı canlı tutmaya çalışacağız.
Evet, telefonumun şarjı bitmişti. O yüzden e, videoyu <laughs> sonlandıramadığımı fark ettim editlemeye geldiğimde. E, valla Ankara, ilk Ankara'daki maç deneyimim güzeldi. E, Keçiören Kocaeli maçı zaten gittik, gördük. Tam böyle T F F birinci Ligi iliklerine kadar hissettiğim bir maçtı. E, önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere diyorum. E, sizler de tabii ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoyla görüşene dek hepinize hoşça kalın.